Ruhumda ruhunun, yüreğimde yüreğinin ayak izleri var. Hep orada, öylece kal. Gitmek, geçmesin hiçbir zaman aklından. Ve kalmak, sağanaklara gebe olsun her suskunluğun arkasından. Kayboluşlarımda deniz fenerim, saklanışlarımda en sote yerim. Korkularımda keskin bıçağımsın. Karanlığımda ışığım, daraldığımda nefesim, üşüdüğümde avuçlarımda tutamadığım ama yine de ısındığım bir parça kor ateşimsin. Hep orada, öylece kal. Ruhumda ruhunun, yüreğimde yüreğinin ayak izleri var.